Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Angry Birds Go oynayacağız. Yeni bir oyun. Ee, siz canınız sıkılmasın diye önceden ben e, bir tane karakter almıştım. Adı Stella. Birinci karakterim... Aha. Oha. Red Ready diyor. Nasıl gideceğiz? Ana hack var. Oo güzel. Ha dur, watch demeyeyim ben ya, tamam anladım. Arkadaşlar Senna Bird gelmiş. kırk bir oyun. Onunla da bir yarış yaparız. Önce Stella'yı bir deneyelim. Ve yarışımıza başlayalım. Affedersiniz. Evet arkadaşlar, e, video geldi, özür dilerim. Hayır, gerek yok. Oo. Bayağı bir kişi var ama. Her neyse. Arkadaşlar biraz kasabilir. Ondan dolayı özür diliyorum şimdiden. Balonunu özlemişim bak bunun. Eskiden de oynamıştım. Oyunu bitirmiştim. Şu an birinciyim. Ve yanıma domuz gelmesini istiyorum. Ama gelen yok. Güzel ya. Oyun güzel figürleri. Allah çarptı. Güzel ya. Baş, güzel başladık. Bekleyin arkadaşlar. Şunu iki katı yap yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, iki katı oldu. Tamam. Şöyle Stella'nın gücünü falan bitirmek istiyorum. Yarışa şimdiden ben başlayayım. Şöyle time yapayım. Onu da göstereyim. Arkadaşlar affedersiniz, hep video gelip duruyor. Çok özür dilerim.
O yukarıda gösterdiği de güçler arkadaşlar. Şöyle hi birazcık hile gibi yapalım. Allah! Çok yavaşladık. Bayağı arabamız parçalandı iyice. Arkadaşlar e, Angry Birds devam edecek. Merak etmeyin. Evet, kazandık. Evet arkadaşlar, iki katta yaptım. Şöyle bir bakın. bin sekiz yüz altmış yedi. Şöyle birazcık yükseltelim arkadaşlar. Ne yükseltsem? Top speed yükselteceğim. Bunu başka da olmuyor. Olsun. Kaç liramız kalmış? üç yüz yirmi yedi. Tamam. Bu fruit plate'i yapacağım. Ya. Evet arkadaşlar, giriyor. Çok ama çok özür dilerim. Hep video girip duruyor. Aa bak. Sürpriz kutu, sürpriz kutu, onu ben almalıyım. Aldık, tamam, sorun yok. O domuz bizden önce almamalı. Yukarıdaki çubuktaki e, meyveleri toplayana kadar e, oradaki karpuz, çilek, muzu toplamalıyız arkadaşlar. Oho, gelsin paracıklar. Money money. Hı. Arkadaşlar abonelikler e, hiç bir şey yok arkadaşlar aboneliklerde. Açalım. üç yüz lira güzel. Abonelikler düştü arkadaşlar. Lütfen bunlar artsın diyorum. Ve hemen geçiyorum. dokuz yüz yirmi üç. Tamam. Şöyle de easy yapalım. Medium. Evet arkadaşlar, başlıyor. Küfür edeceğim artık arkadaşlar. Yeter ya. Bıktım şu videodan. Ay, e, reklam videosundan.
İki tane diamond var galiba. Aynen. Bubbles da yapıyoruz bir de. Ya hep burada kırılmak zorunda mısın ya? Arkadaşlar küfür edeceğim artık ya. Yeter. Kızgınlıktan. Videoda küfür etmek istemiyorum. Kötü biri olmak istemiyorum yani. Ama beni zorluyor bu oyunlar. Salak oyunlar. Allah'ım ya. Hop affedersiniz. Hala paramız artmadı mı ya? Şöyle bomba geçmek istiyorum. Böyleymiş. Herhalde bizi patlatacak. Evet arkadaşlar. Yeter. Yeter. Bir daha video çıkarsa artık küfür edeceğim. Yanıma gelme, yanıma gelme, yanıma gelme, yanıma gelme. Gelme, patlama, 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 patlama. Çok korkuyorum. Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. En azından kazandık arkadaşlar. Kolay bir maçtı. Kaç dakika olmuş? sekiz. Güzel. Orrrr. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aksilik oldu. Şöyle Senna Bird'ü deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Bomb da deneyeceğim. Diğer bölümde e, bombu gösteririm. Neler yapıyormuş bakalım şu. Herhalde e, ışınlanıyor arkadaşlar. Evet, ne yapacak?
Bir şey yaptığı yok. Her neyse geçelim. Hep çıkmak zorunda. Biliyorum. Ve çok kötü hissediyorum. Kolay olacak bu maç. Işınlanabileceğiz. Aman aman aman. Işınlanmayı unuttum ben ya. Nasıl ışınlanacaktık ki biz? Hayır. Ana ışınlandık bayağı. Bayağı bir ışınlandık. Hız iyi ya. Yaklaşma. Yaklaşma. Kazandık. Ana. Bir tane harcayalım. Ve yeni araba kazandık. Huu, güzel. Böyle bir oyunda arkadaşlar. Yarış oyunu. Evet arkadaşlar, Daily Event varmış bir de. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, farklı bir arabayla gireceğiz galiba. Bir de farklı bir karakterle başlıyor. Başlasın. Aa, Bubbles. Sub-Zero. Oo, güzel araba. Şöyle Bubbles'ın özelliğini de gösteririm. Çarpmayın, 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 çarpmayın. Allah gittim. Woo! Oha, arabadan çıktık. Of, laga bak laga. Lag simülatör. Birinci kim? Matilda. Ya kim attı onu? Kim attı lan onu? Hay bomba atıyor Foreman Pig. Atma bir atma. Oha, yukarıda kim var? Hayır, oraya gidemem, çok kayıyor.
Allah kahretsin ya. Üçüncü oluyorum. Bu maçta birinci olmayı hedefliyorum. Ama Sub-Zero'yu da hiç sevmiyorum. Çok kayıyoruz arkadaşlar. Şu Matilda'yı bir geçebilsem iyi olacak. O bizden üstün. O da yumurta atıyor arkadaşlar. Hadi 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 Bubbles hadi. Hadi bak. Kaybettik işte. O. Oo, Geronimo. Uçtuk ve ikinci olduk arkadaşlar. Daily Weekend'da böyle bir şeydi arkadaşlar. seksen bonus mosu aldık yani. Güzeldi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Angry Birds'ün diğer videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın ve hoşça kalın.